Memleket hiçbir zaman bugünkü kadar faize batmamıştı ya. Bu ne biçim bir şey Allah aşkına ya. Faizsiz kuruluşlar resmen kanun çıkarılarak faiz hale getirildi. Hem de ben İslamcıyım diyenler tarafından. Bu ne kadar büyük bir güvensizliktir Cenab-ı Hakk'a. Sanki kafir Allah yok diyor. İşte iblise bakın. Ama işte buyurun. İslam alemi bu. Evet.
Evet. <clears throat> Şimdi bunu söylüyor. Ondan sonra
Az önce okuduğun şeyde Nisa 136'da kadere iman var mı?
evet. Yok öyle bir şey.
Yok. Yok öyle bir şey bak. Peki o zaman sen kadere iman diye bir maddeyi nasıl yazıyorsun buraya?
Yani hocam ayetin başında eğer siz mümin olduğunuzu iddia ediyorsanız bakın şunları dikkat edin diyor. Burada devamında geçen ayetten ve men yekfur billahi ifadesini Allah'ı inkar etmek olarak algılıyor.
İnkar olur mu? Görmezlikten geliyor.
Ayetin devamında da innellezine amenu sümme keferu sümme amenu sümme keferu diyerek bu işin esasında her insanın hayatında an be an bir süreç olduğunu, gelgit şeklinde bu işin devam edebilecek bir vasıf olduğunu imanla küfrünü Allah söylüyor.
Yani önce inanıyor, sonra
Evet.
ya tamam ama şimdi şu bir daha ya hata ettik, bir daha inanıyor. Ya tamam ama onu görmezlikten geliyor. Ya ben de biliyorum öyle, o bana okuma, ayet okuma bana. Ben de biliyorum ya. Şimdi dur. Her şeyin bir zamanı var. İşte kafirlik bu.
Evet.
Kafirlik bu. Bu ne, sen demin bir şeyde bir ayet diyordun. Ve cehadu biha ve seykanete enfusuhum. Bu ayetleri bir anlatsana.
Neml suresi.
Bu Neml suresi, Kur'an-ı Kerim'in 27.
Neml suresinde.
suresi. Burada da sure Musa Aleyhisselam'ın kıssasıyla başlıyor. Musa Aleyhisselam geliyor. Yani Allah'ın Resulü olduğuna dair onlara çeşitli ayetler gösteriyor. Bu 13. ayet tam sayfa sonuna denk geliyor zaten. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ آيَاتُنَا مُبْصِرَةً. Hani onlara, Firavun ve hanedanına bizim ayetlerimiz her şeyi açık veya seçik ortaya koyacak bir şekilde geldi. Gördüler. Buna rağmen dediler ki kalu hâzâ sihrun mubin. Ya bunların hepsi bir açık bir sihir. Ya bir göz boyama, kandırıyor bizi Musa. Şimdi bakın zahiren böyle diyorlar. Yani biraz önce ifade edildiği kelimelerle kullanalım. İnkar ediyorlar. Tamam, öyle kabul edelim. Diyorlar ki ya bunların hepsi göz boyama. Ve Cenab-ı Hak da zaten öyle diyor. Ve cehadû biha. İnkar ettiler bunları. Olmaz böyle bir şey dediler ama وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. İçten içe bunların kesinlikle doğru olduğuna inanmışlardı diyor. Yani bunlar Allah'ın ayetleridir. Allah'ın ayetlerini getiren kişi de Allah'ın Resulüdür.
Peki böyle birisi bu kitaplara göre ne olur?
Ya bilmek konusundaysa bildiler. Hepsi bildi. Firavun da bildi, hanedanı da bildi ki bunlar Allah'ın ayeti, Musa da Allah'ın Resulüdür.
Mümin yani bunlar.
Yani bu kadarsa eğer, burada kalacaksak eğer bildiler. Hem de nasıl bildiler?
Niye peki?
İsteykanete enfusum, içten, kalben.
Yakin, çok kesin.
Yakin bilgi, kesin bilgi sahibi oldular. Ama niye inkar ettiler peki? Veya niye inkar etmek zorunda kaldılar?
Ya da görmezlikten geldiler diyelim.
İçten, evet. Ya bize öyle gösterdiler kendilerini en azından.
İnkar değil de. Yani kendilerini inanmıyor gösterdiler, evet.
Öyle olmadıkları halde. Çünkü diyor, Cenab-ı Hak diyor ki zulmen ve uluva. İşte bir gerekçe vardı ellerinde. Çünkü bir düzen kurmuşlar. İsrailoğullarını eziyorlar orada. Onlara karşı bir hakimiyet, bir üstünlük kurmuşlar. Bu üstünlük devam etsin. Onlara karşı kurdukları baskı düzeni sürsün. Şimdi iman edince bütün müminler kardeş olacak. Şöyle şey olur mu? Nasıl eşit olacağız biz bu saatten sonra şimdiye kadar kul köle edindiğimiz insanlarla? İşte bu zalimlik düzeni, bu üstünlük, bu hakimiyet düzeni yıkılmasın diye mecburen bunu reddetmek durumunda kaldılar. Yoksa bilmek noktasında bunların da hiçbir sıkıntıları yoktur. Her şeyin gayet farkındaydılar.
Kesin biliyorlar. Kesin biliyorlar.
Bunlar Allah'ın ayetleridir. Musa da Allah'ın Resulüdür. Ama bilmek onları kafir olmaktan
Peki o zaman şey yapalım bak Fatih.
engelleyemedi, alıkoyamaz.
Yaptığını yanlış olarak bilmeden, verilen emrin doğruluğunu kavramadan, yani az önce Yahya'nın anlattığı gibi doğruyu kesin olarak anlamadan bir insanın kafir olması diye bir şey var mı?
Yani Kur'an açısından böyle bir şey mümkün değil.
Heh.
Yani bütün kafirler kafir olduklarının farkındalar, bilirler ve Allahü Teala da zaten
Zaten kafir demek, işte geleneksel anlam, kafir ayeti görmezlikten gelmek demektir.
evet.
Görmemek değil. Şimdi sen mesela Türkçe'de nankör kelimesi vardır kafirin karşılığı. Şimdi iyilik yaparsınız, bir sürü işler yaparsınız, yolda adam size selam bile vermez. Görmüyor mu? He?
Görüyor.
Görmüyor mu?
Ama görmezlikten.
Hesabına gelmiyor.
Evet.
Evet. Oku bakalım ayeti.
Şimdi mesela Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> kafir kime denilir? Allah-u Teala'nın bir takım tanımları var. Mesela Ali İmran suresi 3. surenin 105. ayeti şöyle başlıyor. Ve la tekunu kellezine teferrakû ve ihtelefû min ba'di mâ câehumul beyinat. Yani kendilerine apaçık ayetler geldikten sonra kendilerini o ayetlerden uzakta tutan ve ihtilaf çıkaranlar gibi olmayın. Ve ulaike lehum azabun azim. Onları bekleyen büyük bir azap var, hiç şüphe yok. Dedikten sonra 106. ayet şöyle.
Yevme tebyattu vücuhum ve tesvettu vücuh. O gün bazılarının yüzleri ak, bazılarının yüzleri de karanlık, kara, kara olacak. Fe emmellezine svettet vücuhuhum. O yüzleri kararanlara şöyle denilecek. Ekefertum ba'de imanikum. Allah kafirin tanımını veriyor burada. Yani siz mümin olduktan, Allah'ın varlığı hususunda en ufak bir şüphe taşımayacak kadar bir kanaate vardıktan sonra mı görmezden geldiniz ve şu an karşıma bu şekilde çıktınız? Yani her şeyin farkındaydınız.
Yani mesela İblis o emri verenin Allah olduğunu bilmiyor muydu? Niye onu atlıyor? O emri atlıyor da efendim ben daha hayırlıyım diyor. Peki şeyin Firavun'un söylediğinin İblis'ten bir farkı var mı?
Firavun ve hanedanı. Yok.
Ya.
Yok.
Ne diyor? Çok kesin olarak biliyor ki o ayetler doğru.
Biliyor. Hı hı.
Musa Aleyhisselam'ın getirdiği ayetlerde hiç şüphe yok. Bunun doğruluğunda kimsenin şüphesi olmaz. Ama İblis ne dedi? Ene hayrun minhu dedi.
Mine.
Adem'den daha hayırlıyım dedi. Peki şey ne dedi? Ne demiş oldu?
Ya bunlar da biz de onlardan üstünüz demiş oluyorlar. Bu kadar.
Ne bak, uluvva kelimesi bak.
Evet. Ulu tabii.
Zulmen ve uluvva.
Evet.
Zaten Allahü Teala İblis'e de zalim diyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Zulmen ve uluvva. Yanlış yaparak ve üstünlük bizde kalsın diye. Dolayısıyla şimdi siz gidip de Firavun'a sorsanız Firavun kendisini kafir sayar mı? Sayar mı? He?
Ya diyeceğim ben de Allah'ıma inanıyorum dermiş yani.
Ya tabii ki ben de inanıyorum. Onca hangi kafirle konuşursanız benim kalbimi Allah biliyor der. Çünkü kalbinde var o. Ama üstünü örtüyorsun. Bak gördünüz bu ayetleri.
Yani olmayan şeyin örtülmeyeceği de değil mi?
Olmayan şey örtülür mü?
Söylenmez.
Ya Firavun inni ekhafe eyyübettile dineküm diyor.
Olacak ki örtesin. Evet.
Musa sizin dininizi değiştirecek diyor. Sizi mahvedecek diyor.
Evet.
Allah rızası için yapıyor yani adam.
Zaten bugün
Tek korkum bu diyor değil mi yani? Kalk.
de İslam aleminin en büyük korkusu ne? Batı'nın da en büyük korkusu İnsanlar Kur'an-ı Kerim'e uyarlar. Kur'an'a uyduğunuz zaman herkesin düzeni bozuluyor. Okulların okuttuğu, yani diyelim ilahiyat fakültelerinin düzeni bozuluyor. İmam Hatip okullarının düzeni bozuluyor. Medreselerin düzeni bozuluyor. Çünkü farklı bir yapı oluşturmuşlar. Onlara göre düzen kurmuş olan, kendini dindar sayanların düzeni bozuluyor. Bak mesela şeyde, Lokman suresinde 413. sayfa Kur'an-ı Kerim'den Allahü Teala 21. ayette şöyle diyor. Ve izâ qîle lehumuttebi'û mâ enzelallah. Onlara deyin ki, yani şu andaki Müslümanları kastedelim. Allah'ın indirdiğine uyun beyler. Ne derler? Ne diyorlar bugün, bakın ne diyorlar? Galu bel nettebi'u mâ vecedne aleyhi âbâena. Biz babalarımızı bulduk. Ben Hanefiyim kardeşim demiyorlar mı? Ha? Ben Şiiyim, ben Şafiiyim, ben Selefiyim demiyorlar. Babalarımızı nasıl bulduysak biz ona uyarız. Evvela kâne şeytanu yed'ûhum ilâ azâbis sa'îr. Peki şeytan onları alevli ateşe çağırıyorduysa ne olacak? Biraz aklınızı çalıştırsanıza. Allah'ın ayetlerine uyun diyorsunuz. Yok, biz bulduğumuzu uyarız. Efendim şimdi yeni bir şey oluştu. Ben Allah'ın ayetlerine uyarım. Bulduğuma da uymam babalara falan diyor. Bu defa ayeti kendine uyduruyor. İblis gibi. Yani o emri görmüyor, başka şeyler görmeye başlıyor. Ve bugün bakın ne kadar üzücüdür. Elbap'ta IŞİD var. Onlar Türkleri kafir sayıyor. Kafirdir bunlar. Bunları bulduğunuz yerde öldüreceksiniz diyor. Ve bunu İslam'ın hükmü olarak anlatıyor. İslam'ın böyle bir hükmü yok. Bizimkiler de onları terörist sayıyorlar. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki müminlerden iki taife birbiriyle savaşırlarsa arasını bulun. Şimdi burada Batılılar da büyük bir zevk içerisindeler. Bu ikisi birbirini çok affedersin gebersin diyecekler. Çok affedersiniz. Yani çok üzücü. İsrail de bayram ediyor. Allah bize yardım ediyor diyor. Bak düşmanımız nasıl birbirini boğuyor. Yahu kardeşim, işte dün okuduk haberlerde Rusya ile Türkiye, ki ben gerçekten çok memnun oldum o şeye. Ondan dolayı her ikisini de tebrik ediyorum. Güzel bir şey yaptılar. O ateşkes konusu gerçekten çok iyi.
Ateşkes.
İnşallah devam eder. Ama İslam alemi dediğimiz alem ne diyor? Bu işin garantörü Batı olsun diyor. Ya bu ne biçim bir şeydir? Ya ki bu kadar kendisine güvenmeyen, bu kadar güvensiz bir topluluğa İslam alemi kelimesini ben mecazen kullanıyorum. Hakikaten değil. Böyle İslam alemi olmaz ki.
Batı'nın elinde oyuncak olmuşsun. Evet.
Evet hocam, son olarak şunu da söyleyelim. Bütün kafirler <clears throat> ötede kendilerinin kafir olduğunu, yani bilerek Allah'ın bütün emir ve yasaklarının farkında olmasına rağmen bunları görmezden geldiklerini itiraf edecekler.
Aslında ona vurgu yapmak lazım.
Evet.
Çünkü kafir kelimesi dedim mi milletin zihninde başka bir şartlanma var.
Bizden asla olmaz.
Evet.
Ha.
Yani hep başkaları. Kafir hep burada anlatılanlar hiç Müslümanları şey yapmıyor, ilgilendirmiyor. Mesela bu son okuduğunuz Lokman Suresi 21. ayeti, hani onlara gelin Allah'ın indirdiğine denildiğinde hayır biz babalarımızı ne üzere bulduysak ona tabi oluruz diyecekler diyor. Ya bunu hiçbir alınan Müslüman
Hep Mekkeli müşrikler.
Evet.
olur mu üstüne?
Hiç mümkün değil.
Ya bizim için değil tabii canım bu, yani bakın bağlamına diyecek. Kim bu? Mekke müşrikleri. Dolayısıyla onlar için bu ayet.
Evet.
Ha tamam, ilk planda gerçekten onlar için indi bu ayet de öldü gitti onlar.
O zaman bu Kur'an-ı Kerim'in bir anlamı yok.
Ne oldu? Gömelim tarihe o zaman. Yani bize hiçbir şey söylemeyecek mi yani?
Ya bak bana mesela bu tarikat.
Yani onları ilgilendirebilen bir ayet bizi nasıl ilgilendiremez yani?
Hayır, niye burada duruyor?
Böyle bir şey olur mu?
Zaten öbür ayetler
Veya Adem'le İblis kıssası bize niye anlatılıyor? Yok ikisi de.
anlatıyorlar mı?
Yani Adem de yok, İblis de yani. Bugün biz göremiyoruz yani ikisini de.
Ya zaten o kıssanın da gerçekliği yok.
Bizi ne ilgilendiriyor?
O sadece bir kurguymuş biliyorsunuz. Yani ona çok dikkate almayın diyorlar.
Evet maalesef.
Tabii çünkü kendi dinlerini batırıyor da ondan dolayı. İşte o şeyde tarikatlarla, tasavvufla mücadeleye başladığım zaman bana en çok yapılan tenkit şuydu. Müşriklerle ilgili ayeti bize okuyorsun. Allah Allah, bu ne demek ya? Sen bu ayetin hükmüne giriyorsan sen de müşriksin. O zaman yapacağın o ayeti bize okuma deme. De ki bak sen o ayeti okuyorsun ama bende o ayette anlatılan şeyler bende yok de, ben de anlayayım. Tamam. Evet, söyle.
Evet, bu konuda iki ayet var. Çok dikkat çekici. Yani bütün kafirlerin esasında ne yapıp ettiklerinin farkında olduğu ve Allah'ın ayetlerini bile bile bu yolu tercih ettiklerine dair. Araf suresinin 37. ayeti ilki. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كِذْبًا اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Yani bir yalanı Allah'a nispet edenden ve Allah'ın ayetleri karşısında yalana sarılandan daha yanlış yapan kim olabilir? Bakınız, bilinçli bir eylem. Allah'ın ayetlerinin farkında ama Allah'a iftira atıyor, yalana sarılıyor, bir şekilde oraya evirip çeviriyor. Ülenki yenaluhum nasibuhum minel kitab. Bunların suçlarının cezası defterlerinde yazılı olan olacaktır. Yani her şey kayda alınıyor. Yani bu Kehf suresinin 49. ayetinde ve vudi'al kitabı feteral mücrimine müşfigine mimma fihi ve yekuluna ya veyletena, yani kitaplar açılacak ve bu suçlular diyecekler ki pişmanlık içerisinde Allah'ım bu nasıl bir kitapmış? Büyük küçük demeden her şeyi kaydetmiş buraya. İşte Allah Teala diyor ki kitapları açıldığında görecekler gerçekleri.
Yani orada buradaki bu ansiklopedideki Ömer Nasuhi Bilmen'deki tarifler geçerli değil.
Hatta evet.
Allah ne diyecek? Bak benim ayetlerim geldi, sen görmezlikten geldin.
Evet. Evet. Görmezlikten geldin tabii.
Ya Rabbi, gerçekten görmezlikten geldim ya.
İtiraf edecekler zaten burada söylüyor.
Evet.
Hatta izâ câethum rusuluna, ki bu elçilerimiz onların canlarını almaya gelince, şimdi şu sahne çok acayip bir sahne yani. Hepimiz böyle bir riskle yaşamalıyız hayatı.
Ayet numarasını da şey yap.
Araf 37. Bu elçilerimiz, melekler onların canlarını almaya geldiklerinde kalu eyne mâ kuntum ted'ûne min dûnillah diyecekler ki Allah'tan önce yardıma çağırdıklarınız vardı ya daha önce. Nerede onlar şu an? Göremiyoruz. Kalu dallu anna ve şehidu ala enfusihim ennehum kanu kafirin diyecekler ki evet onları biz de göremiyoruz. Hepsi sıvıştık gitti. Kimse yok şu an yanımızda ve kendilerinin kafir olduklarına bizzat şahitlik edecekler. Evet Allah'ım, biz her şeyin farkındaydık, biliyorduk ve kafirlik ettik. Yani bunu bu kendi aleyhine şahitlik edecek bu insanlar. Her şeyin farkında.
Niye kafir? Niye kafir?
Çünkü yukarıda söylüyor, ayetlerimiz karşısında yalana sarıldılar.
Tabii.
Bilmiyor değil, yani her şeyin farkında.
Ya bilmeyen kişi kafir olur mu ya?
Ama işine gelmiyor. Çünkü dünyayı ahirete tercih ediyor. Biraz önce işte o iblisin yaptığı gibi. Ya burada bir hata olması lazım. Yani böyle bir emirde bir sıkıntı var. Bugün işte hocam biraz önce temas etti. Sizin dediğiniz şekilliyle ülkeyi yönetirsek faize şey yapmadan bu sadece işte bekara karı boşamak gibi olur. Hayali bir şey olur. Dolayısıyla o hükümleri tekrar bir gözden geçirmek gerekir demenin yolu değil mi yani bu yapılan?
Yani Allah'a güvenmemektir o, başka bir şey değil.
Evet. Evet.